Namaste. Ee, eğlenmeye ve e, canlanmaya niyet edeceğimiz bir pratik olacak. Tüm pratik boyunca burnundan giren ve çıkan nefeslerini duyduğunu, takip ettiğini, denetlediğine emin olman yeterli. Ee, ellerini şöyle on parmak ucunu bas, ayaklarını malasana pozuna yerleştir. Omuz genişliğinde bir açıklık bu. kırk beş derece dışarı doğru bakıyor ayaklar. Eller kalbinin önünde, genişlet kalbini, al derin nefes. Nefes verirken on parmak ucunu bas, kalçayı kaldır. Al nefes, indir kalçayı. Ver nefes, kaldır. Al nefes, indir kalçayı. Ver nefes, kaldır. Matına gel, aşağı bakan köpek. Al derin nefes. Verirken sol ayakla öne adımla. Al nefes, gönder sol kolu yukarıya. Ver nefes, indir. Beş parmak ucunu değsin, al tekrar yukarı gönder. Ver nefes, indir. Al tekrar yukarı gönder. Ver nefes, indir, aşağı bakan köpek. Al derin nefes. Verirken sağ ile ön adımla. Al nefes, gönder sağ kolu yan taraftan yukarıya. Ver nefes, indir. Beş parmak ucunu değsin, yukarı kaldır, al. Ver nefes, indir. Son bir kez. Bas elini. Bakışlarını sabitle ellerin arasında, karnındaki gücü fark et. Koy dizlerini matına, gel yere. Kobra için göğsünü canlandır. İki kaşın arasından yukarıya bak. Aşağı bakan köpek. Al derin nefes. Verirken sağ ile ön adımla. Arkadaki topuğu devir. Sağ dirseğini koy dizinin üzerine, sol elini kulağının yanından ileriye doğru gönder. Burada kal veya sağ elini ayağının dışına doğru yerleştir. Derin nefesler. Bir nefes daha. Ellerini bas. Sağ ayağını sağ elin içine doğru adımla. Arkadaki topuğunu kaldır. Doğrul ellerini beline al. Ön diz ayak bileğinin üzerinde kalsın. Bakışlarını sabitle, nefeslerini fark et. Gönder kolları kulağının yanından yukarıya doğru. Ellerini gel matına. Aşağı bakan. Al derin nefes. Ağzını aç, boşalt. Sol ayağı getir iki elin ortasına. Arkadaki topuğu devir. Koy dirseğini dizinin üzerine. Sağ elini beline al. Göğsünü çevir yan tarafa, gönder sağ kolunu kulağının yanına ileriye. Nefeslerine bak.
Nasıl bir tavır var bedenini hareket ettirirken? Sol el belki ayağının dışında da olabilir, nasıl rahat hissettiriyorsa. Ya da nerede tam bir çaba hissettiriyorsa. Bas ellerini. Sol ayağını nazikçe sola doğru adımla. Arkadaki topuğunu kaldır, genişlet kalbinin önünü. Doğrul, ellerini beline al. Bakışlarını sabitle. Fark et bedenine davet ettiğin enerjiyi. Fark et ifade ettiğin enerjiyi. Kolları gönder kulağının yanından yukarıya. Bu canlanmayı araştırırken içerisindeki o eğlenceli alanı bulabilmek mümkün mü? Ellerini bas matına. Sol ayağını sol elin dışına doğru getir. Sonra arkadaki ayağınla öne doğru adımla. Öndeki ayağınla geriye doğru gel. Bunu istersen sıçrayarak da yapabilirsin. Sıçra nefes ver. Ya da adımlıyorsan aynı hızla devam et. Sıçra nefes ver. Sıçra nefes ver. Al. Sıçra nefes ver. Son bir tane. Al. Sıçra nefes ver. Aşağı bakan köpek. Gel dizlerinin üzerine doğru. Kalçanı topuklarına götür. Alnını başını yere bırak. Nefeslerini dinle. Olması gereken sadece müsaade etmeyi denediğin anda olmaya başlıyor ve gün yüzüne çıkıyor. Fark et bedeninin nefeslerinin neye ihtiyacı var şu anda. Ellerini uzat ileriye, bak ellerine. Çek matını kendine. Aşağı bakan köpek. Burnundan derin bir nefes al. Ağzını aç, boşalt. Sağ ayakla sağ elin içine adımla. Koy arkadaki dizini yere. Sağ elini dizine al. Göğsünü çevir kendi sağına. Arka ayak parmak uçları matını güçlü itsin. Kalbinin önünü genişlet. Hareketle birlikte fiziksel bedeninde uyanan hisler, zihin alanında nasıl yorumlanıyor, neler oluyor? Ayakları değiştireceğiz. Bas elini gönder sağ ayağı geriye. Verdiğin nefeste sol ayağına getir. Arkadaki dizi koy. Sol avucunu dizine al. Göğsünü çevir kendi soluna. Şöyle fark et, doğasında o yorum olan zihne teşekkür edebilmek mümkün mü? Mevcut hislerle, nefeste her ne oluyorsa onunla kalabilmek mümkün mü?
Ellerini bas, aşağı bakan. Al derin nefes. Ağzını aç ve boşalt. Gel dizlerin üzerine. Ayaklarını uzat matının üzerinde. Ellerini kalçanın yanında kalsın. Genişlet kalbinin önünü. Nefes vererek ön tarafa doğru katlan. Ellerini ileriye doğru uza. Ayak bileklerinden, dizinin altından, her nereden geliyorsa bedenine, nereye uzanabiliyorsan, belki ayak tabanı. Tuttuğun yerden aldığın nefeste genişlet kalbinin önünü. Tuttuğun yerden aldığın destekle genişlet kalbinin önünü. Bir bak neler oluyor. Doğasında ne varsa alışkanlık içerisinde olmaya devam ettiğinde gün yüzüne onlar çıkıyor. Bir bak, alışkanlıkla birlikte belirdiğini farkındalıkla dönüştürebilmek mümkün mü? Her alışkanlık enerjisi belirdiğinde, gün yüzüne çıktığında ona gülümseyebilmek, ona teşekkür edebilmek mümkün mü? Onu dönüştürmek niyetinde olmak mümkün mü? Son bir nefes. Matına sırt üstü uzan. Dizlerini karnına doğru çek. Ellerine dizlerini yakala. <clears throat> Sadece rahatlatmayı dene her ne varsa, beliren, yükselen. Belki bu senin için farkında olarak harekete ilk attığın adımlardan bir tanesi olabilir. Belki senin için sadece bu kadar zaman ayırmak mümkün olabilir. Her ne varsa ona teşekkürlerini sun. Bu hareketin içerisinde olduğun için kendine teşekkürlerini sun. Dizlerini birleştir. Kendi sağına doğru devril. Bir oturuşa doğru yerleş. Gözlerini kapat. Kapanan gözlerinle birlikte bir fark et dikkat enerjini. Karın kaslarını rahatlat, genişlet. Nefeslerin kendi olduğu haliyle aksın. Ellerini buluştur kalbinin önünde. Tıpkı matın üstünde yaptığın pratik gibi gün içerisinde de enerjini fark etmek niyetiyle başını kalbine doğru eğ ve kendine pratiğin için teşekkür et. Namaste. Bir başka pratikte görüşmek dileğiyle.